Merhaba, bu videoda Yoldaş ısıtmalı minder alan müşterilerimize yönelik bilgilendirmeler yer almaktadır. Eğer ısıtmalı minderimizi satın almış bir müşterimizseniz bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyoruz. İlk olarak ürünlerin kullanımından bahsetmek istiyorum. Ürün hem çakmak fişi, hem powerbank hem de 220 volt prizlerde adaptörle kullanılabilmektedir. Ancak her çakmak fişi, her powerbank ya da her adaptör ürünle kullanılamaz. Aracınızda ürünle birlikte gelen çakmak fişiyle kullanmanız gerekmektedir. Eğer powerbank ile ya da prize takılı olarak ev veya iş yerlerinizde kullanacaksanız ürün için uyumlu olan adaptör veya powerbank'i firmamızdan edinmeniz gerekmektedir. Üründeki güç düğmesi 5.5'a 2.1'lik jack girişine sahiptir. Ancak sırf girişi uyuyor diye herhangi bir adaptörü ürüne bağlamamalısınız. Ürünlerin girişleri uyumlu olsa da önemli olan potansiyel gerilim ve akım değerleridir. Dolayısıyla eğer elinizde bir adaptör varsa ve uygun olup olmadığını bilmiyorsanız kullanmadan önce lütfen Yoldaş çağrı hattımızdan tarafımıza uğraşarak uyumlu olup olmadığı ile ilgili bilgi alın. İkinci husus ürünlerin nasıl kullanıldığı ile ilgili. Ürünü açmak veya kapatmak için 3 saniye güç düğmesine basılı tutmanız gerekmektedir. Sıcaklık kademelerinde geçiş yapmak için açık olan güç düğmesine bir kez basmanız yeterlidir. Kırmızı en sıcak, mavi orta ve yeşil en düşük sıcaklık kademesidir. Üçüncü husus ürünlerin temizliği ile ilgili. Eğer ürünlerinizi kullanıma bağlı olarak kirlenmişse makinede yıkamanızı tavsiye etmiyoruz. Şöyle ki ürünlerimizde kullandığımız ısıtma yüzeyinde rezistans teli olmadığı için ürün ıslansa da zarar görmez. Hatta biz ısıtma pedimizi suyun içerisinde dahi çalıştırabiliyoruz. Bununla birlikte üründe kullandığımız sünger 32 dansitedir. Yani en kaliteli sünger. Kumaşı ise su geçirmez özelliktedir. Kumaş su geçirmez olsa da dikiş yerlerinden kısmen içerisine su alabilir. İçerisine su geçmesi durumunda ısıtma pedi zarar görmez. Kumaş veya sünger de zarar görmez. Ancak üründe sıcağın minderin alt tarafına geçmesini engelleyen izolasyon malzemesi bulunmaktadır. Makinede yıkanması durumunda bu izolasyon malzemesi zarar görebilir. Bu sebeple makinede yıkama yerine nemli bir bezle silerek temizlemenizi tavsiye ederiz. Zaten kumaş su itici olduğu için nemli bezle silmeniz temizlik ihtiyacınızı karşılayacaktır. Yalnızca kullanım esnasında jack girişinin ya da çakmak fişinin ıslak olmadığına dikkat etmeniz yeterlidir. Bu noktada küçük bir detay daha eklemek istiyorum. Minderinizi elinize aldığınızda dört köşesinde küçük dikişler göreceksiniz. Bunlar defo değildir. Isıtma yüzeyinin zaman içerisinde minderde hareket etmemesi amacıyla yaptığımız dikişlerdir. Ayrıca güç düğmesinin hemen yanında kısa bir dikişsiz alan göreceksiniz. Buranın dikişsiz olması da defo değildir. Buradan kablo geçtiği için özellikle bu şekilde yapılmıştır. Bir sonraki bilgilendirme ürünün kullanılması üzerine. Bildiğiniz gibi ürünleri her 10 dakikada bir otomatik olarak kapanacak şekilde programladık. Bu programlamayı yapma amacımız araçta açık unutulma ihtimallerine karşı güvenlik önlemi oluşturmaktır. Ürün her 10 dakikada bir otomatik olarak kapansa da ihtiyaç durumunuza göre tekrar tekrar çalıştırarak kullanabilirsiniz. Ancak sağlık açısından uzun süre yüksek sıcağa maruz kalmak önerilmemektedir. Bu sebeple hızlı ısınan minderinizi aracınız soğukken kullanın ve aracınız ısındıktan sonra araç kaloriferiyle ısınmaya devam edin.
Bir diğer husus sizlerden çokça gelen soru üzerine. Müşterilerimizden minderi araç kılıfının altında kullanabilir miyim? Ya da sizin ısıtma pedinizi minderden çıkararak araç döşemesinin içine koysam olur mu şeklinde çok soru alıyoruz. Bizler ürünümüzde yüksek sıcaklıklara bile dayanabilen kumaş kullandık. Aynı zamanda içerisinde izolasyon var ve ürünün altına sıcak geçmiyor. Ancak sizin koltuk kılıflarınızın sıcağa dayanıklı olup olmadığını bilemiyoruz. Ya da araç koltuk döşemenizin sıcağa nasıl bir tepki vereceğini bilemiyoruz. Sizler minderden ısıtma pedini alıp araç döşemesine yerleştirdiğinizde izolasyon sistemimizi kullanmamış oluyorsunuz ve bunun nasıl sonuçlar doğuracağını biz öngöremiyoruz. Bu sebeple bu yöntemleri tavsiye etmiyoruz. Ürünlerimizle ilgili herhangi bir sorun veya problemle karşılaşma durumunuzda lütfen Yoldaş çağrı hattımızdan bize ulaşın. Gereken desteğin gösterileceğinden hiç şüpheniz olmasın. Ürünlerimizin ömrüyle ilgili de çokça soru alıyoruz. Her ne kadar da bir yıl garantiyle satış gerçekleştirsek de ürünlere fiziki darbe verilmemesi durumunda ürünlerin ömrü oldukça uzundur. Ar-Ge sürecini tamamladıktan sonra yaklaşık bir yıl önce çıkardığımız ilk ürünlerimizi her gün ortalama 5 saat olacak şekilde yaz kış demeden çalıştırmaya devam ediyoruz ve halen ürünlerimiz ilk günkü performansıyla çalışmaya devam ediyor. Kablolara ve bağlantılarına fiziki darbe vermediğiniz, uyumlu olmayan çakmak fişi ya da adaptörle çalıştırmadığınız müddetçe uzun zaman gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Son olarak sizden bir ricamız var. Lütfen işini doğru yapmayan satıcılara gösterdiğiniz yorum hassasiyetinizi işini hakkıyla yapan ve daima ürünlerinin arkasında ve müşterilerinin yanında duran satıcılara yönelik de gösterin. Müşteriler genelde problem yaşadığı ürünlerle ilgili veya firmalarla ilgili yorum yapıyorlar. Memnun kalındığı zaman yorum yapılmıyor. Bizim müşterilerimiz de öyle. Ürünlerle ilgili bir problem yaşamadığı için yorum yapmıyorlar genelde. Ancak takdir edersiniz ki yeni müşteri adayları sizlerin görüşüne göre tercih edip etmeme kararı veriyorlar. Satın almış olduğunuz ürünler firmamızca üretilen, kullanınca sizin de teyit edeceğiniz üzere dünya standartlarının çok üstündeki ürünlerdir. Böyle bir ürünün ülkemizden çıkması bizi ayrıca gururlandırmaktadır. Bu noktada azmimizi, dürüst esnaflığımızı, samimiyetimizi ve yüksek kalitedeki ürünlerimizi satın almış olduğunuz platformdan yorumlayarak bize destek olun. Olumlu veya olumsuz tüm görüşleriniz baş tacımızdır. Birkaç cümleyle de olsa gerçek düşünceleriniz ışığında lütfen ürünlere yorum yapın. Bizler Yoldaş ekibi olarak sizlere sevdiklerinizle birlikte keyifli seyahatler dileriz.